Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sopa, sokak röportajımızı Zeytinburnu ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize bu pazar günü bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz. Videomuzu izlemeden önce henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Efendim merhabalar. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
C H P.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Ha, öyle gerekiyor. O yüzden.
Tamam. Videolarımızı izliyor musunuz?
İzliyorum abi.
Nasıl buluyorsunuz?
Güzel buluyorum, gayet güzel, uygun. Yani kimseyi böyle rencide edecek şekilde değil.
Çok teşekkür ederim. Herkese
Gayet makul yani. Yani herkese soruyorsunuz.
ve yayınlıyoruz da.
Herkesin düşüncelerini yayınlıyorsunuz. Güzel bir şey yani.
Çok teşekkür ederim. Efendim bugün de Zeytinburnu elli sekiz Bulvar Caddesi'ndeyiz. Biraz öne çıkarsan sevinirim. elli sekiz Bulvar Caddesi'ndeyiz. Size de soralım. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Yani oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Ee, çok kısa cevap veremeyeceğim ama şu anda mesela örneğin ön planda olan adaylara hiçbirisi şu an benim mesela şahsen tercih.
Parti diyoruz. Parti hiç parti vermeyeceğim.
Ya partide de e, biz e, H D P'nin e, kemik oylarındanız ama değiliz, o da değiliz.
O zaman Halkların Demokratik Partisi diyelim.
Şu anda boykotuz, öyle öyle söyleyebilirim. Boykotuz.
Kimse vermeyeceğim o.
Yok, şu anda boykotum abi.
Kararsız yazıyoruz o zaman.
Kararsızız, evet abi.
Tamam.
Hiçbir partiye oy vermem. Meclisteki bütün hiçbir partiye oy vermem.
Ha, meclis dışı yeni partiler var. Onlar düşünüyor musunuz?
Şeytanilerin emrinde olmayan partiye oy verebilirim. Mesela şu anda kim var?
Fatih Erbakan var.
E, Erbakan.
O zaman Yeniden Refah Partisi diyelim mi?
Rahmet.
Yeniden Refah Partisi.
Ben şu anda onu düşünüyorum. Ben AK Partiliydim. Evlendikleri için çocukları hapse attılar. O yüzden AK Parti on sekiz yaşından küçük çocukları e, ilişkiye serbest ama evli, evlendikleri için hapse attılar.
Yaş on sekiz olmadığı için
O yüzden buna tepki olarak, sadece buna tepki olarak AK Parti'de üye, üyeliğimi sonlandırdım. Bu bana yeterli birisi.
ona oy da yok.
Bu tabii ki, çünkü yani
O zaman oyunu Refah Partisi'ne yazıyoruz. Yeniden Refah Partisi'ne.
ben şu anda onu düşünüyorum.
Düşünecek olursan her şey açık zaten, net. Görünüş, hani görünen kılavuz şey istemez. Yani parti parti söylemem abi ya.
Hangi parti?
Parti.
Söylemek mi istemiyorsun?
Evet, parti söylemem ama a- a- her şey gösteriyor zaten. Ortalık her şey zaten e, ya vereceğim falan.
Peki vermeyeceğini söyle. Hangisine?
Şimdi parti ben çünkü siyaset e, siyaset deyince zaten her kişi.
O zaman kararsız diyeceğiz bu soru için.
Abi seçimi meçimi boş ver de bu Afgan Suriyelileri Zeytinburnu'ndan göndersinler, iyi olur.
Türkiye'den gitsin.
Abi çok dolular ya.
Ama işte bizim sorumuz göçmenler gönderilmesin gönderilmesin değil. Kime oy vereceğiz? Bizim sorumuza cevap ver önce.
Abi oy, o kim gönderse onlara oy vereceğiz.
Kim gönderirse.
Aynen kim? Abi bir de asgari ücretinden vergi Fazla almasınlar. Çok vergi alıyor.
Sen sen soru soruyorsun. Dur ben sorarımı sorayım.
Çok kararsızım.
Kararsız. İran'ı tamam. İçin vesaire geçim. Bu
Öğretmenim de açıklama yapamam.
tamam.
Kimse vermeyeceğim abi.
Yok mu? Hepsine rest.
Hepsine rest abi.
Tamam.
<laughs> En erken değil mi?
Evet bu pazar. Ben iki bir gün sonra.
Zor bir soru ya. Bu soruya biraz düşünerek vermek lazım.
Ama mesela yarın pazar diyelim. Sandık daha sonra değişebilir.
Var mev- mevcut hükümete veririz çünkü devam etsin.
AK Parti'ye bir oy aldı.
Aldı.
Peki efendim.
Ben iki kimsenin arkasından yürürüm.
Nasıl efendim?
Bir, ya dünyayı iyi bilen bir adam beni iflas ettirmeyecek veya ahiretini iyi bilen bir adam beni ahirette perişan etmeyecek.
Tamam. Ne anlamalıyız?
Eğer bir adam, ha bu adam beni dünyada rezil edecekse, önümü göremeyecek bir yere gidiyorsam, abi ben adamın peşinden gitmem.
Oy kime?
Beni hem dünyada hem ahirette aziz edecek bir adam varsa onun peşinden giderim.
Efendim siz açık güzel. İşte kim onu soruyoruz biz. Kime vereceğiz?
Ha.
Siz açılım yaptınız, çok da güzel oldu, faydalandık.
Ha bak şimdi.
Sandıkta kime oy basacağız?
Dünyada iki tane arkadaşınız olsun. Biri dünyayı iyi bilen, biri de ahireti iyi bilen.
Ama şimdi sorumuzun cevabı o değil. Oy kime? Mühür kime?
O iyi mi?
Onu söyle, bize o lazım.
Ben bu vatanı seven, dinini seven, milletini seven, ömrünü buraya adan adam gibi adamın arkasından giderim ben.
Kim o adam işte?
Kim adam?
Bilmiyor ki yani.
Kim? Ben kimi?
Bilse söyleyecek yani. Bilmiyor.
Kim ben mi?
Bu da bilmiyor.
Kim? Ben mi bilmiyorum.
E bilmiyor işte, söylesene.
Tayyip Erdoğan.
Heh, dur öbürü var.
Söyle, söylesene o zaman.
Ee, İYİ Parti.
Ben İYİ Parti'ye veririm onu.
Neden İYİ Parti efendim?
Şu anda e, en güzel muhalefeti yapan, en güzel yani insanların anlayacağı dilden konuşan, yani gerçek
Esnafı şunu bunu soran.
esnafın içine inen, esnafın halinden anlayan. Bak ben AK Parti üyesiydim. O on sekiz sene AK Parti'ye oy verdim.
Ne zaman soğudunuz AK Parti'de abi?
Ben AK, AK Parti'nin AK Parti'nin haricinde bu zamana kadar hiç oy kullanmadım.
Tamam, hemen bir, bir sene soğumuşsun.
Son belediye seçimlerine kadar. Tamam mı? Yani ben bir bu Türk vatandaşı olarak ben iki tane evlat yetiştirdim. İkisini de bu devlete hediye ettim.
Tamam.
İkisini de devlete verdim. on üç yaşında ben devlete verdim çocuklarımı. Ama onlar ne yaptılar bana? on beş sene sonra bana terörist olarak verdiler. FETÖ'cü diye.
Hmm. Siz normal devlete hediye ettiniz, devlet size damga vurarak verdi.
Ben evet demga vurarak verdi. Ya kardeşim ben FETÖ'cüyduysam ben madem on sekiz ben size verdim.
Siz korusaydınız çocuklarımı, ben size verdim.
Niye korumadınız? Niye bakmadınız kardeşim? He? Allah'tan korkmuyorsunuzmuş bu kadar insanın çoluğunu çocuğunu aç bırakıp işinden etmeye.
Şu an sıkıntı sorun var o konuda.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Çünkü AK Parti bu ülkede yirmi senedir yaptığı hizmetler belli ortada.
Zeytinburnu'nda mı oturuyorsunuz?
Evet.
Peki. Ama Türk vatandaşı olmazsa seçim, oy kullanma, oy. Size sor, gelin. Saygılar.
Oyumu İYİ Parti'ye veririm.
Neden İYİ Parti efendim?
Neden İYİ Parti? Şu anda e, her şey çok kötü durumda.
Belki düzeltir.
Gençlerin durumu çok kötü. Hani hiç olumlu bir hava yok. Bu şartlar altında hani bir değişiklik şart artık. yirmi yıldan beri hani bir on beş sene falan hani iyi götürdüler ama son beş seneden beri bayağı çöküşe geçti toplum olarak.
Peki Zeytinburnu'nda mı yaşıyorsunuz?
Evet, Zeytinburnu'nda yaşıyorum.
Hangi mahalle?
Veli Efendi Mahallesi.
Oyumu Cumhuriyet Halk Parti'ye kullanacağım.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden C H P?
Neden C H P? Ancak ki buradaki sorunu çözebilecek parti inandığım C H P.
C H P. Peki efendim, bu pazar günü bir erken seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Oyumu kesinlikle İYİ Parti'ye vereceğim.
Neden İYİ Parti efendim?
Neden İYİ Parti? Şu anki eee, AK Parti M H P koalisyonunun artık ülkeyi yönetemediğini, eee, bu yolda da ülkemize çok sıkıntıları da olduğunu, bu eee, göçmen sorunu olsun, ekonomi olsun.
Sıkıntı mı yaşatıyor artık?
Tabii eğitim desen her şey sıkıntı. Artık bir kan değişimi gerekiyor.
Peki. İkamet Zeytinburnu mu efendim?
İkamet Zeytinburnu.
Hangi mahalle?
Nuri Paşa.
Nuri Paşa. Pazar günü seçim var.
Vallahi AK, AK Parti'ye veririm.
AK Parti'ye verirsin. Neden AK Parti?
Ben devamlı onu kullandığım için bilmiyorum da.
Tamam.
Tayyip'ten başkası yok ki.
Ne demek yok? Fatih Erbakan var, Muharrem İnce var, Kemal Kılıçdaroğlu var. Senin için yok.
Benim için hiçbiri yok. Hele ki Kılıçdaroğlu.
Geçinebiliyor musun? Bak alışveriş yapmışsın. Sen durumun iyi o zaman.
Yok, alışveriş yapmadım. Ben e, giymediğim kıyafetleri topluyorum, ikinci ele veriyorum, para kazanıyorum.
He. Satıyorsun he?
He.
Tamam. O zaman ekonomi iyi? Sıkıntı yok.
Ekonomisi iyi olmayan biri var mı? Bir evde üç, ta- üç tane araba olursa. Gidin bakın şurada bir tane var mı boş yer bulabilir misin? Herkesin ekonomisi iyi. Yalan konuşuyor.
Herkes zengin.
Hayır, zengin değil. Aç değil.
Ha işte.
Aç.
Peki Zeytinburnu AK Parti'ye vereceksiniz oyunuzu.
Şimdi adaylara bakmak lazım bu konuyla ilgili.
Adaylar bu şekilde. Mesela C H P'de Kılıçdaroğlu, AK Parti'de Erdoğan. Yarın seçim olsa diyoruz.
Hmm.
Bu şimdiki mevcut başkanları olmak kaydıyla.
Valla bu sorun şu an uzay saldırıları var ülkemizde. Uzay, uzay saldırılarını en hızlı bir şekilde kim çözebilirse ona vermek lazım.
Nasıl uzay? Biz niye bilmiyoruz? Ne uzayı? Ne uzay saldı? Biz niye bilmiyoruz? Hangi?
NASA var, uzay saldırıları var. Her yerde var.
NASA elli yıldır var, yüz yıldır var.
İşte izinsiz her yere giriyorlar. Hava üstümüze saldırıyorlar. Oradan insanları takip ediyorlar bir sürü sistem.
Ablacığım senin için şu an en büyük sorunu mu? Ben hiç sıkıntı görmedim orada.
Bence o.
Ne, ne yapmış bana?
İşte onlarla yapıyorlar sıkıntıyı. Onlarla başımıza getiriyorlar işleri. Bütün evet.
Uzay.
Bu konu halledilsin inşallah hızlı bir şekilde.
İlginç. Kime vereceğiz? Oy ne yazalım? Kararsız da bir cevap söylemek istemeden bir cevap.
İşte inşallah hayırlı olanlar kimseye bu sorunları, bütün sorunları halledebilecek kimse o zaman AK Parti'den olsa iyi olur tabii ki.
İşte siz onu
AK Parti'den olsa iyi olur.
hallederse.
Şimdilik bu kadar diyeyim ben.
Peki efendim.
Şimdi şöyle, ben ülkemi seven, ülkesinin iyi yerlere gelmesini isteyen bir vatandaş olarak
Hepimiz istiyoruz efendim onu. Ülkemiz iyi yere gelse biz de iyi edeceğiz. Rahat edeceğiz.
tabi tabi tabi
Aynı gemideyiz. Yani su alırsa hepimiz zarar edeceğiz. Oy kime efendim?
tabi oyu kime vereceğim?
Evet efendim.
AK Parti'ye vereceğim.
Neden AK Parti?
Yaptıkları icraatlar belli.
Tamam.
Söylemeye gerek yok.
Eyvallah. Zeytinburnu'nda mı oturuyorsunuz?
Zeytinburnu'nda oturuyorum. Doğma büyüme buralıyım.
Hangi mahalle efendim?
Nur, Nuri Paşa Mahallesi.
Hangi mahalle? Nuri Paşa. Nuri Paşa selam olsun rahmetliye. Efendim ikinci sorumuz da
Ya biliyorsun onu da öldürdüler biliyorsun değil mi?
Mossad öldü.
Tank tank savaş yaptı diye silah yaptı.
Ben onun kitabını yazdım. Onun kitabını yazdım rahmetli.
Silah silah yaptı diye öldürdüler adam biliyorsun değil mi?
Sütlüce'de evet bin dokuz yüz kırk dokuzda İsrail'in saldırısıyla.
He. Onun ismini de burada bin dokuz yapılmış okul var burada. Nuri Paşa İlkokulu. Onun adına yapılmıştır evet.
İyi bilirim. Efendim selam.
H D P'ye vermek istiyorum.
Halkların Demokratik Partisi.
Evet.
Neden efendim?
Neden? Dürüst görüyorum.
Dürüst görüyorsunuz.
Evet.
Evet.
E sen bilmiyorsun.
Size soralım. Bu şimdi resmi. Söyleyin belki değişmiştir fikriniz.
Benim AK Parti'dir.
Neden AK Parti efendim?
AK Parti'den başka vermem.
Tamam.
Söylemem mi lazım açık açık?
Korkmuyorsanız söylersiniz. O iş sizin. Herkes.
Devlet memuruyum, o yüzden söylemek istemiyorum.
Tamam.
Ama şey veririm. İmamoğlu veya Dem Meral Akşener'e veririm.
O zaman Cumhuriyet Halk Partisi diyebilir miyiz? C H P.
Evet.
Tamam. Zeytiniz.
Merhaba.
Merhaba. Bu pazar günü bir erken seçim olsa efendim oyumuzu kime vereceğiz?
Kendi oyumu kendime vereceğim abi.
Kendinizi öğrenebilir miyiz? Hangi partisiniz?
Ben hiçbir parti tutmuyorum. Hangisi iyiyse o gelsin.
Abi biraz siyasi oluyor.
Allah hepsinin, hepsinin belasını versin.
Bu biraz siyasi oluyor da mesela bir ankete şey yazıyor da hangisini yazalım?
Allah hepsinin belasını ver. Oraya aynısını yaz abi. İşsiz güçsüzüz.
Ha, orada O zaman o yok kimseye.
Yok.
Tamam.
Allah hepsinin belasını ver. Te- tekrardan söylüyorum.
Hepsini. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu kime vereceksiniz?
Benim şeyim yok ki, ben yabancıyım burada.
Yabancı mısın?
Evet.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Hizmetlerini çok beğeniyorum. Ha,
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Zeytinburnu'nda oturuyorum.
Mahallesi var mı?
Mahalle önemli değil, Zeytinburnu'nda.
Eyvallah.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Adamların yaptıkları görmediniz mi?
Çalışıyorlar. Zeytinburnu'nda mı oturuyorsunuz?
Yok, Çapa.
Çapa'da.
İş yerimiz burası, çok şükür.
Ha, iş yeri burada.
Bak çok şükür.
Zeytinburnu biliyorsunuz yani.
Çok şükür ha.
Abi AK Parti'den başka hepsi de olur.
Kim mesela bir sayaç yazıyor?
Mesela Meral Akşener.
İyi Parti'ye bir oy yazdık.
Aynen.
Neden İyi Parti efendim? AK Parti'ye de biraz kızgınsınız herhalde.
İyi yavrum, vallahi bulvarda geziyorum. Şu anda bir televizyona röportaj veriyorum. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Abi AK Parti dedim. C H P, e, AK Parti'ye oy vermem dedim.
Anladım. Niye, neden AK Parti'ye vermiyorsun diyor. Niye kızdın?
Kardeş pahalılığı görmüyor musun? Zamı görmüyor musun?
Hayat pahalılığından dolayı.
Hayat pahalılığı tabii ya.
Daha önce hiç verdiniz mi AK Parti efendim?
yirmi senedir AK Parti'ye veriyoruz oyumuzu.
Artık bir o seçmen kaybetti.
Daha da yok.
Ben hiçbir partiye, C H P'liyim ben, hiçbir partiye oyum yok.
Bir kameradan çıkar mısın? C H P'de mi kızgınsınız?
Hepsine hepsine.
C H P veririz.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Bir gerekçeniz var mı? Neden C H P dersek? Ne dersiniz?
Çünkü her şey başına almış gidiyor.
Belki değişir diyorsunuz.
Yani belki değişir. yirmi seneden beri ne yaptı? Ee, zarardan başka bir şey değil. Dolar üç, iki liraydı, dolar şu an on lira oldu.
Yol yaptık, köprü yaptık, baraj yaptık, uçurduk Türkiye diyorlar.
Ya başka ne yapmış?
Kararsız ya.
Kararsız yazalım.
Tabii.
Peki sekiz Bulvar'da sokak röportajı yapıyoruz. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz efendim?
Saadet Partisi.
Saadet Partisi. Neden Saadet Partisi efendim?
Milli görüşü olduğundan dolayı, ondan sonra e, tek bütçe, ziraat tarımı düşündüğünden dolayı, hayvancılık tarım politikasından dolayı Bir oy aldı.
Hayvancılık, Saadet Partisi bir oy aldı. Peki.
Sandık bir gelsin önümüze, ona göre düşünürüz.
Tamam. Erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
Vallahi ben hiçbirine vermezdim.
Karşı mısınız hepsine?
Hepsine karşıyım.
Tamam.
Zaten herkesin bir tuttuğu AK Parti'ye veririm.
AK Parti'ye. Neden AK Parti efendim?
Yapmış olduğu hizmetlerden dolayı.
Zeytinburnu'nda mı oturuyorsunuz?
Evet.
Peki.
Hiçbirine.
Hepsine gider.
Hepsine gider.
Seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Tabii.
Neden C H P efendim?
Neden yani kırk senedir İstanbul'dayız. Bir lokantaya gidip yemek yiyemiyoruz. Kaç para? Yani en azından kırk, en azından.
otuz beş lira.
E yani ne diye vereyim? Verdik iki, iki dönemde ben vermişim.
AK Parti artık yok.
E tabii canım da yani.
Abi ne olur?
Türkiye'yi seviyorsak.
AK Parti ne olur? Kazanır
Yani gitmesi lazım yani, yeter artık, limitini doldurdu.
Miadını doldurur.
E yeter yani, nedir yani, tapusu mu onlarda yani? Yani zorla mı gasp edecekler? Zorla mı yönetecekler? He? Yani bu işin sağa solu da kalmadı.
Doğru.
Yani normal yani, yapamıyorlar, beceremiyorlar, gitsinler yeter yani, yani kötü olmadan gitsinler.
Zeytinburnu'nda mı oturuyorsunuz efendim?
Ben Zeytinburnu'luyum, doğma büyüme.
Peki.
Vallahi halkı düşünen partiye veririm.
Hangisi düşün? Yarın seçim var.
Ee, bilemem şimdi şu anda hangi partiye vereceğimi ama şu andaki Şu andaki olduğumuz devlette mutfağımız tıkır tıkır.
Yarın... Yarın seçim olsa mesela, yarın olsa.
İşlemiyor yani. Acız aç.
E siz önce birisi dedi ki arabalar çok, binalar çok.
Arabalar çok, binalar çok, ekmek vermiyor insana. Enflasyon yüksek, aldı başını gidiyor. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz?
Zor mu geçim?
Zor tabii.
Zeytinburnu'nda mı oturuyorsun?
Evet, burada oturuyorum.
Hangi mahalle?
Kaç senedir buradayım ben. Burada doğdum, burada büyüdüm.
Mahalle hangisi teyzeciğim?
iki bin üç yüz seksen altı.
Nuri Paşa mı?
Ha.
Nuri Paşa.
Şu anda verilecek parti AK Parti var.
AK Parti var. Neden AK Parti efendim?
Neden AK Parti dersen ötekiler gelip sadece
sizden önceki, sizden önceki teyze dedi ki mutfağım tam takır kuru bakır dedi. Hiçbir şey yok dedi. Sizden önce gördünüz.
Bizden önceki ya şu andaki nankörlük yapan çok.
Öyle mi diyorsunuz?
Tabii. Ha şöyle,
Abi siz çalışıyor musunuz? Durumunuz iyi mi? Ne, ne yapıyorsunuz siz?
Allah hamdolsun çalışıyoruz. Ya gelir var derken geçiniyoruz yani biz beş kuruş için devletimizi satacak insanlardan değiliz.
Kimseye muhtaç değil diyorsun.
Allah hamdolsun elimiz kolumuz tutuyor. Çalışıyoruz, dilenmiyoruz. Şu andaki Türkiye...
AK Parti'ye devam. Son ikinci soru şu abi.
Şöyle bir şey var. Türkiye şu anda bütün ülkeler parayla şeyle şey yapıyor. Ee, ilacı hepsi parayla veriyor. Türkiye ne yapıyor? Türkiye bedavaya veriyor. Şu anda Türkiye'nin durumu iyi yani.
Niye versin? Bedava verme. Ha, kendi vatandaşına. Ha.
Kendi vatandaşına hepsi parayla yaptırıyor.
Tayyip Erdoğan'a verecek.
Neden AK Parti? Biraz
Ya AK Parti her şeyi yapıyor, her şey. Bak
sizden önce bir teyze dedi ki mutfağımız tam takır kuru bakır. Hayat pahalı, alamıyoruz dedi.
Ya pahalı pahalı normaldir yani.
Kriz var, şey var, olabilir.
Sende on tane çocuk çalışıyor abi, elli lira para geliyor, tabii ki normal sende ama çalışmayan.
Yo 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 güzel güzel. AK Parti kim, kime veriyorsun?
Mikrofon, mikrofon.
C H P'ye veriyorsun.
Ben vermiyorum, ben sadece seni konuşturmak için.
He? H D P veriyorsun abi. Ben onlara vermiyoruz. Gördün geçen gün ne söylediler şehitler için.
Tamam. Abi sen bir ironi yaptın. Ehlen ve sehlen dedin. Neden öyle bir şey?
Aynen öyle. Aynen.
Yabancı çok, ben de o şey geçeyim.
Yok öyle öyle bir şey değil de kökenim öyle.
Ha, oradan dolayı.
Kökenim öyle.
Siz oyu kime vereceksiniz abi?
Kime verebilir, verebilirim?
Ben olsun diyorum.
Sana olsun.
Ha, ekrana gelsin.
AK, AK Parti'ye.
Adalet ve Kalkınma Partisi.
Aynen öyle.
Sizin gerekçeniz ne efendim?
Bizim gerekçemiz ülke.
Hizmet mi, sevdiğinizden dolayı mı?
Her türlü bakın bakın sağa sola bakın. Sağa sola bakın.
Sağa sola bak, hizmetten dolayı. Peki.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.